Hareket eden bir hareket oldu ve bunu da elli dördüncü hükümette rahmetli Erbakan hocamız başbakan olduğu zaman açık bir şekilde ortaya koydu. İşte o dönemde denk bütçe yapılarak faize giden milyarlarca doların kurtarılması, bununla beraber kamudaki israfın, usulsüzlüklerin önlenerek yine milyarlarca doların kurtarılması ve yine milli kaynak paketleriyle kaynak üretilmesi ve yine rantiye kesimine, bir avuç imtiyazlı holdinge aktarılan haksız kazançların engellenmesiyle otuz beş milyar dolarlık bir kaynak üretildi. O kaynak yandaşa, akrabaya, partiliye verilmek yerine emekçiye, dar gelirliye, işçiye, memura, emekliye aktarıldı, çiftçiye, köylüye aktarıldı. İşte bugün biz halen daha milli görüşçüler olarak o dönemde merhum Erbakan hocamızın yaptığı maaş zamlarını anlatıyoruz. Cumhuriyet tarihinin rekoru maaş zamları. İşçilerimize, asgari ücretlilerimize yüzde yüz, memurlarımıza yüzde iki yüz, Bağkur emeklisi olan emeklilerimize yüzde üç yüz yirmi maaş zammı yapıldı. Yüzde yüz asgari ücrete zam yapmak demek, asgari ücretin bugün otuz beş bin liraya gelmesi demektir. Biz de Yeniden Refah Partisi olarak bunu her fırsatta dile getirdik. Bu sene asgari ücretin otuz beş bin liraya çıkarılması lazım. Neden? Çünkü yoksulluk sınırı yetmiş bin liraya gelmiş. Bir evde iki asgari ücret olduğu zaman, karı koca asgari ücretle geçindiği zaman o eve giren miktarın en azından yoksulluk sınırı seviyesine gelmesi lazım. Tabii bununla beraber işverene de devletin gereken desteği, teşviği yapması lazım. Yine şunu ifade edeyim, yüzde üç yüz yirmi Bağkur emeklisine maaş demek. Eğer bugün milli görüş olsa ve bugün Erbakan hocamızın yaptığı o maaş zammının aynısını yapsa, Bağkur emeklisinin maaşı on iki bin beş yüz liradan elli bin liraya çıkacak demektir. on iki bin beş yüz liradan elli bin liraya. Çünkü yüzde üç yüz yirmi artış demek bu demektir. Bu olay doksan altı doksan yedide yaşandı. Bugün de yaşanabilir. Ancak aynı zihniyetin, aynı ruhun iktidara gelmesi lazım. Önce imtiyazlılar anlayışı yerine önce millet, önce ezilenler, önce emekçiler anlayışına sahip bir iktidarın görev başında olması lazım. Bugün de yine yapılacak olan aynı şeydir. Bugün de kaynaklarımız, imkanlarımız faiz canavarına gidiyor. Bir avuç imtiyazlı holdinge gidiyor ve aynı zamanda israfa gidiyor. Bunların önlenmesi ve yine kaynak paketlerimizle kaynak üretilmesi ve elde edilecek bu kaynağın da yine işçi, memur, emekli ve çiftçiye, köylüye verilerek milletimizin alım gücünün, refah seviyesinin arttırılması.
Biz milli görüş olarak milletimize erzak vermek, kömür vermek, sadaka dağıtmak değil. Biz milletimizin dar gelirli milyonların alım gücünü, refah seviyesini arttırarak, cebine para koyarak onların refah seviyesini yükseltmek amacıyla bu siyaseti, bu çalışmayı yapıyoruz. İnşallah yeniden Refah Partisi olarak hedefimiz budur. Paylaşımda adaleti tesis etmek, önce millet demek ve dar gelirli milyonların alım gücünü, refah seviyesini arttıracak adımları atmak. İnşallah bu yolda muvaffak oluruz. Tabii burada ziyaret ettiğimiz fabrikamızda kıymetli kardeşlerimiz, çalışanlarımız çok büyük oranda yeniden Refah